Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde Seyran yine her zamanki gibi Ferit'e kıyamayacak. Pelin Ferit'in sevgilisi değil, sadece okuldan kız arkadaşıdır olduğunu söyleyecektir. Ferit'in başını dertten kurtaracaktır ve böylelikle Ferit içten içe Seyran'a daha da bağlanacaktır ve Seyran'ın Defne ve Efe'nin iş arkadaşı olmasına izin verecektir. Bu arada Pelin cephesinde işler iyiye gitmeyecektir arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.